Merhabalar. Hiç sadece düşünerek, sadece inanarak hayatınızı baştan aşağı değiştirmenin mümkün olup olmadığını düşündünüz mü? Bugünkü çözümlememizde tam da bu konuya, yani inançlarımızın gerçekliğimizi nasıl şekillendirdiğine yakından bakacağız. O zaman gelin şu can alıcı soruyla başlayalım. Gerçekten de sarsılmaz bir inanç, imkansız gibi görünen engelleri aşabilir mi? İşte bu soru bizi Glenn Cunningham adındaki küçük bir çocuğun inanılmaz ama tamamen gerçek olan hikayesine götürüyor. Düşünün, Glenn küçücük bir çocukken korkunç bir okul yangını geçiriyor ve bacakları o kadar kötü yanıyor ki doktorların tek bir tavsiyesi var: bacaklarının kesilmesi. Onlara göre başka hiçbir umut kalmamıştı.
Ama Glenn ve ailesi bu gerçeği, bu tıbbi kararı reddettiler. Onlar doktorların imkansız dediği şeye tutundular. Glenn'in bir gün yeniden yürüyeceğine olan inançlarına.
İnanılmaz acılar çekti, evet, ama her gün yılmadan, usanmadan çabaladı ve bu amansız çabanın sonunda önce ayakta durmayı, sonra ilk adımlarını atmayı ve en nihayetinde de koşmayı başardı.
Ve sonuç ne oldu biliyor musunuz? O yürümesi bile beklenmeyen çocuk bir numaraya yükseldi. Atletizmde dünya rekorları kırarak adını tarihe dünyanın en hızlı insanı olarak yazdırdı.
Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? Aslında Glenn'in hikayesi bize çok basit ama bir o kadar da güçlü bir ilkeyi gösteriyor. Zihninizde neye inanırsanız hayatınızda onu yaşarsınız.
Efsanevi golfçü Arnold Palmer'ın dediği gibi başarı ancak onu istediğinizde ve buna inandığınızda gelir. Yani her şey, zafer de yenilgi de önce kafada bitiyor.
Ama durun, bu sadece ilham verici bir hikayeden ibaret değil. Bu kavramın arkasında ciddi bir bilim var. Gelin şimdi kanıtlara bakalım.
Bilim bize bunu adeta madalyonun iki yüzüyle gösteriyor. Plasebo ve nocebo etkileri. Yani bir tarafta iyileşeceğinize olan inancınız, içinde hiçbir etken madde olmayan bir şeker tanesiyle bile sizi iyileştirebiliyor. Öbür tarafta ise size zarar vereceğine olan inancınız tamamen zararsız bir madde yüzünden sizi gerçekten hasta edebiliyor.
Bu iki güçlü tıbbi olgunun bize söylediği tek ve çok net bir şey var. İnandığınız şey sadece zihinsel bir durum değil, aynı zamanda sizin biyolojik gerçeğiniz haline geliyor. Peki madem inançlarımız bu kadar güçlü, bu gücü kendi lehimize nasıl kullanabiliriz? İşte şimdi işin pratik kısmına, yani bu gücü kullanmak için elimizdeki araç setine geçiyoruz.
Karşınızda zihninizin kontrolünü elinize almanız için 7 altın kural. Bu kurallar düşüncelerinizin farkına varmakla başlayıp en zor anlarda bile pes etmemeye kadar size adeta bir yol haritası sunuyor.
Peki bu kurallar soyut kalmasın, hayatımıza nasıl uygulayacağız? İşte size birkaç pratik örnek. Mesela olumsuz bir düşünce aklınıza geldiğinde durup kendinize sorun. Bu düşüncenin bana bir faydası var mı? Veya yapamam kelimesini lügatınızdan çıkarıp yerine deneyerek öğreniyorum demeye ne dersiniz? İşte bu listedeki gibi küçük adımlar zamanla devasa bir fark yaratabilir.
Bütün bunlar bizi tek bir yere çıkarıyor. Hayatınızdaki en önemli role, yani kendi kaderinizin direksiyonuna geçmeye. Unutmamamız gereken en temel ders şu. Geminizin kaptanı zihninizdir. Hem bedeninizi hem de kaderinizi yönlendiren odur. Rota tamamen sizin elinizde.
O zaman kapanışı şu soruyla yapalım. Madem ki seçme gücü sizin elinizde, bugünden, hatta şu andan itibaren hangi düşünceyi beslemeyi seçeceksiniz?